Merhaba arkadaşlar. Bugün çok kötü bir gün. Yağmur yağıyor. Çok kötü. Yağmur durdu. Hava çok soğuk. Sığınacak bir yer arıyorum. Hava güneş açtı. Güneş çıkayım bari. Şurada oturayım. Oh, ne güzel bir sabah. Karnım çok acıktı. Şu markette acaba bir şey verir mi ki? Bir gideyim. Oraya doğru yürüyeyim. Aa, burada kimse yok. O zaman bari çaktırmadan bazı şeyler alalım. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi yiyecek bir yer arayacağım. Şurada yiyeyim bari. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Bunu bari başka günlere saklayayım. Biraz çikolata yiyeyim. Nyam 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 nyam. Azıcık da meyve suyu. Bugün bu kadar yeter. Başka bir günlere de saklamam lazım. Sahibi oraya gelebilir. Hava çok güzel. Kütüphane varmış. Aa, ne oldu? Bir dakika arkadaşlar, hemen bekleyin. Ben hemen oyuna gireceğim. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hmm. Şuradan bari bir kitap alayım. Okuma yazma da bilmiyorum ki. Gece olmuş. Bir yerde yatmam lazım.
Şunun içine yatsam olur aslında. Ben uyuyayım. Hmm, acaba sabah oldu mu ki? Bir dışarıya bakayım. Hala akşam. Ama benim uykum yok. Burada bir yer var. Neresi ki burası? Oyuncaklar var. Bebekler. Bebekler de var. Tamam, koydum yerine. Aa, bu ne ki? Benim yanımda dursun. Bir gün oynarım. Aa, burası herhalde okulmuş. Bir gireyim bari. Hmm. Burada herhalde ders anlatıyorlar. Aa, top. Şöyle. Heh. Bir daha deneyeyim. Olmuyor. Hı. Olmuyor. Girmiyor. Hı, bir sefer atacağım. Yine olmadı. Bir sefer attım. Hadi. Hadi. Hop. Atamadım. Şimdi hop. Yine girmedi. Girmiyor. Bu oyundan canım sıkıldı. Topu bari şuraya bırakayım. Hı, bıraktım. Aa, burada herhalde futbol oynuyorlar. Aa, top. Şuraya bir koyalım. Aha. Herhalde buna vuruyorlar. Hı. Evet. Bu oyunu hiç bilmiyorum ki.
Hadi. Hadi. Hop. Hop hop. Hop. Kaleye vur. Hop. Kaleye gidiyor. Çıkma. Hı, tamam. Gidiyor. Gidiyor top. Gidiyor. Hayır. Gitme. Ya ama hiçbirini beceremiyorum ki. <laughs> Çok yeteneksizim. <laughs> Hiçbir şey yapamıyorum. <laughs> Neyse bari dışarı çıkayım. Aa, at var. Ne güzel. Şöyle yukarılara çıkayım bari. Aynen aynen aynen. Aa, burada evler var. Aa, araba var. Eskiden bir tane babamın vardı. O da bana araba sürmeyi öğretmişti. Bu araba da boş. Aa, arabayı sürüyorum. Yuhuu. Bari başka yerleri gezelim. Bununla. Ev sahibisi görmeden bari. Şuradan gidelim. Şurada. Hmm. Yukarı çıkayım ben. Yukarıda bakalım birileri var mı?
Abi bir dakika. Bu arabayı satıp buraya bir ev kurabilirim. Çok mantıklı. Ben bunu satmaya gidiyorum. Arkadaşlar arabayı sattım ve para buldum. Şimdi buraya ev yaptıracağım. Arkadaşlar evi yaptım. Ne güzel evim var. Ne güzel evim. Bunu da bari biraz kıyafet alırım. Bir tane bir bisiklet alayım. Kıyafetçiye gideyim. Nay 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 nay. Bisikletçiye gidiyor ama kıyafetçiye gidiyorum. Bisikletimi buldum. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Bakalım kıyafetçi neredeymiş? Şuradan şöyle geçelim. Şöyle. Şöyle. Aa, kıyafetçiyi buldum. Bisikletten inelim. Paramızla bir şeyler alalım. Hmm. Allah, yanlışlıkla aldım. Hmm. Ben kendime üstüme giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar, nasıl olmuşum? Saçımı da düzelttim burada. Şimdi bisikletimi alacağım. Bisikleti şuraya koymuştum. Bir dakika. Bisikleti aldım. Gidelim. E bu nereden gidiliyordu? Şuradan gidiliyordu herhalde. Üç yıl sonra. Hey, artık muhteşem bir evim var. Yeah. Eskiden şöyle konuşurdum. Eskiden böyle konuşurdum. Ama artık hayat çok değişti. Buna göre çok değişti. Artık ben de zenginim. Ben de diğerleri gibiyim. Yeni arabam muhteşem değil mi? Evim.
Evinde böyle mangal da yapabiliyoruz. Şöyle hamburgerler iyice pişsin. Yiyelim. Şöyle. Bozuldu ya. Mangal yapmayı hiç öğrenemedim. Neyse bari şurada. Şöyle keyif yapalım. Buradan şöyle. Şunu şu. Ne güzel. Ah. Rahatladım ha. Beş yıl sonra. Arkadaşlar kocaman oldum ya. Sesim de bir değişti ha. Garajımı şöyle açıp açıp kapatabiliyorum. Şöyle arabama bineyim. Oh. Şöyle evimi park edeyim. Heh, tamam. Şöyle girdirelim. Hop. Tamam. Ben çıkayım buradan. Şöyle kapatalım. Dört yıl sonra. Vay evlatlarım. Çok yaşlandım ben. Ana ne olacak benim bu halim ya? Şuradan garajı açalım. Ev hep aynı, araba hep aynı. Ama üstündekiler artık değişti. Ah, ne yapıyorsun? Ah, ah, ezdi beni. Ben normal çekilecektim. Ah, ah, kurtarın beni. Kurtarın. Ne olursunuz kurtarın beni. Ben hayatımda hiç kötülük yapmadım. Ah, Ne olursunuz kurtarın beni. Ne olursunuz. Ölüyorum galiba. Ah, beni buraya koydular. Ama kimse bana bakmıyor. Kimse benimle ilgilenmiyor. Ah, gözlerim herhalde kapanıyor. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bugün gerçek hayatta bazı eskiden olabilecek şeyleri gösterdim size. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Yaşlı oldum ben, buralarda öldüm. O araba nasıl çarptı, ben normalde başka bir şekilde ölecektim ama o araba bana çarparak öldüm. Maalesef ki engelliyim. Ama zaten öldüm artık. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla istiyorsanız like yapmayı unutmayın. Başka bir sefere görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. O ne lan? Biz buradan gidelim lan. Başka bir yerde sonunu yaparım. Şöyle şuraya gidelim de. Evet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.